on dokuz mucizesine, Tanrı'nın mucizesine e, girmek istiyorum. Bu basit gerçeklere değinmek istiyorum. Yani ben şunu e, düşünüyorum, şunu düşünüyor değilim. Bu gerçekten de böyle. Cebinde beş beş lirası olan birisi, bozuk beş lira olsun. Bunu açıp saya, bunu çıkarıp sayabiliyorsa, bunu sayabiliyorsa, Kur'an'daki mucizeye de tanık olabilir. Bu kadar basit. Matematik bilmesine gerek yok, Arapça bilmesine gerek yok, sayı bilmesine gerek yok. beş lirayı sayıyorsa bir teyzeye sorun. Gerçekten okuma yazması yok. Verin beş lirayı, beş lirayı daha verin. Ne yaptı? on lira yaptı der. Bu bu e, bu basitlikte anlatacağım inşallah. Yani olayın bu yönünü anlatacağım. Yani kompleks şeylerine şu an girmeyeceğim inşallah. Daha sonradan e, bunun ikinci şeyinde, üçüncü şeyinde inşallah gireriz. E, şimdi basit gerçeklerden bahsetmek istiyorum. on dokuz mucizesi hakkında konuşan bir sure var. on dokuz mucizesine değinen bir sure var. yetmiş dördüncü sure on dokuzdan bahsediyor. Bu basit bir gerçektir. Ve ismi de gizlenmiştir. El-Müddessir. E, on dokuz mucizesi hakkında bahsediyor. Yani bu çok açık bir şey. Ee, başka hiçbir yorumu tutarlı değil bu e, sureyi. Başka türlü anlamak isterseniz anlayamazsınız. Mantıksız oluyor, tutarsız oluyor. on dokuz mucizesiyle anlarsanız ancak tutarlı oluyor. Bu en temel e, şeylerden bir tanesi. Kur'an'ı açıyorsunuz, on dokuz, on dokuzdan bahseden bir sure var. Bu en basit gerçek. Yani Kur'an'a inanan birisi on dokuzun on dokuzdan bahseden sureye de inanması gerekir teknik olarak. Şimdi bu surede Tanrı bize diyor ki kim Kur'an'ın insan yapımı olduğunu iddia ederse yirmi beşinci ayet tam tersine on dokuz sayısı ispatlayacaktır. Şimdi Kur'an'da daha önce de değindik, insan sözü olduğunu iddia edenler var. Kur'an bunları dokümante etmiş ve bunları kimi ayette diyor ki bir sır ortaya çıkarıp gösterecek. Kimi, kimi ayette diyor ki bekleyin, ben de sizinle birlikte bekliyorum. Onlara ayetlerimizi işlerinde ufuklarda göstereceğiz diyor. Burada da insan yapımı olduğunu iddia eden birisine üzerinde on dokuz var ayetiyle cevap veriyor. E, yetmiş dört yirmi beşte bu insan yapımıdır. yetmiş dört otuzda bu üzerinde on dokuz var. E, Arapçasını merak edenlere işaretledim. E, yirmi beşinci ayet ve otuzuncu ayet e, okuyabilirsiniz inşallah. Şimdi bu on dokuzdan sonra otuz birinci ayet, yani yetmiş dört otuzdan sonra yetmiş dört otuzu burada gösterdim. Aleyha tisata aşer. Bir sonraki ayette, bu biraz daha uzun bir ayet. Kırmızıyla işaretlediğim yer.
Beş fonksiyonunu sayıyor on dokuz mucizesini. İnkarcıları rahatsız etsin. Hristiyanları ve Yahudileri bunun ilahi kutsal bir yazı olduğuna ikna etsin. İmanlıların imanını güçlendirsin. Hristiyanların, Yahudilerin ve aynı zamanda imanlıların kalplerinden tüm şüphe izlerini gidersin. Kalplerinde şüphe barındıranları ve inkarcıları ifşa etsin. on dokuz mucizesinin beş fonksiyonu bu. Bu fiziksel, elle tutulur, herkesin her an açıp okuyabileceği, görebileceği şeyler. Tanrı bin dört yüz sene önce e, üzerinde on dokuz var diyor ve bu on dokuz diyor ki inkarcıları rahatsız edecek. Hristiyanları ve Yahudileri ikna edecek. Bunu görüyoruz. Gerçekten bu tanıdıklarımız var. Mesela e, bir arkadaşımız var. İsmi Mary. Tanıyorum. Hristiyandı, Katolikti. on dokuz mucizesinden sonra ikna oldu ve Kur'an'ı kabul etti. İşte bu bin dört yüz sene önceden belli. İmanlıların imanını güçlendirsin. Hepimiz, buradaki kardeşlerin hepsi e, beni dinleyenler, İman ediyordu Kur'an'a. Kimisi ateist de olabilir. Kimisi de iman e, da ediyordu. İman edenleri baz alalım. İmanları güçlenmedi mi? Güçlendi. Şahsen öyle oldu yani. Ben mesela Kur'an'a inanıyordum. on dokuz mucizesinden sonra e, insanın içindeki şüphe izleri gidiyor artık. Hristiyanların, Yahudilerin ve aynı zamanda imanların kalplerinden tüm şüphe izlerini gidersin. Bu da ortaya çıktı. Bu da bir kehanet. Kalplerinde şüphe barındıranları ve inkarcıları ifşa etsin. Bunu da ifşa etti işte. Az önce değindik. Hepsi patır patır düştü. Evet, devam edelim. Ee, bu ayetleri bir daha e, aldım. E, yetmiş dördüncü sure on dokuzdan bahsediyor. Bu insan yapımıdır. Tekrar tekrar e, gözümüzle görelim diye, şahit olalım diye. Herhangi bir Kur'an musafını aldım. Hiç manipülasyon yok. İnternetten girin. Kendiniz görebilirsiniz. E, yetmiş dört yirmi beşi görebilirsiniz. yetmiş dört otuzu görebilirsiniz. yetmiş dört otuz biri görebilirsiniz. Ve e, devam ediyor ayet. yetmiş dört otuz beşte bu büyük mucizelerden biridir diyor. Yani daha ne desin? Öyle değil mi? Daha ne desin yani? Bu basit bir gerçekti yani. Bunu herkes her an şahit olabilir. Anlamını da yazdık. Arapça bilmiyoruz diye kimse de şey yapamaz. Bahane de uyduramaz. Ya bu işin bahanesi yok yani artık. İkinci gerçeğe e, girmek istiyorum. Yani bu cebindeki beş lirayı sayan birisinin şahit olacağı basit bir gerçek. yüz on dört sureden oluşuyor. Bakın burada yüz on dördüncü sureyi de koydum. Nas suresi. Arapçasını da koydum. altı ayetten oluşuyor. Bu on dokuzun katıdır yüz on dört. on dokuz çarpı altı. Kur'an'ın sure sayısı herkes açıp görebilir. Arapçasını bilmeyene bakın yüz on dört yazdım. Ee, <laughs> daha ne yapalım yani. yüz on dört, on, on dokuz çarpı altı. Şunu ben örnek veriyorum. Mesela e, Bir hutbede de söylemiştim. Diyelim ki bir teyzeye anlatacağım. Diyorum ki örneğin e, veya kendi anneme anlatayım. Benim annem turşu kurar. E, diyorum ki sen diyorum gelinim var. E, sen varsın. İkiniz de turşu koyacaksınız. Bunu gerçi daha önce de söylemiştim. E, komik bir şey olacak ama. Sen e, ama aynı odaya koyuyorsunuz. Turşu bidonları aynı, aynı odaya koyuyorsunuz. Sen içine işaret koyuyorsun. Beş tane havuç koyuyorsun. Her bir turşu bidonun içerisine beş tane ayet, beş tane havuç koyuyorsun. Ee, şeyin bundan haberi yok. Gelinin bundan haberi yok. İleride karışıklık ortaya çıkacak. O diyecek ki bu turşu bidonu benim. Sen diyeceksin ki yok bu benim. Şimdi senin olduğunu nasıl gösterebilirsin? İmzanı koyarak gösterebilirsin. Öyle değil mi? Beş tane havucu göstereceksin. Bak bu benim diyeceksin. onunkinde böyle bir özellik yok. Tanrı da bin dört yüz sene önce kitabına böyle bir özellik koymuş. Belli şeyleri belli sayılarda koymuş. Aynen beş tane havuç gibi. Yani bu kadar basit yani. Bu mucizeye şey yapmak gerçekten bu kadar basit. Şimdi Kur'an'da e, sureler olduğu gibi ayetler de var. E, cümleler ayrı ayrı e, işaretlenmiş. Bu e, Kur'an'da altı bin üç yüz kırk altı cümle var. Cümle veya pasaj var. Bu da belli bir sayıda. Yine aynı sayının katı şeklinde yapılmış. Mesela beş havuç ya. Bu sefer on havuç. Yani beşin iki katı. Onun gibi düşünün. Bir katı yani herhangi bir katı şeklinde düzenlenmiş. Ayrıca şuna da dikkat edelim. Kur'an'daki ayet sayısının rakamları da on dokuz. Şimdi buradaki kardeşler hani her zaman gördüğümüz şeyler bu kadar heyecanlı nasıl anlatıyorsun? Niye anlatıyorsun? Diye merak edebilir. Yani bu videoyu ilk gören veya gerçekten e, hani her kesimden insana hitap etsin diye bunları söylüyorum. E, yani iki defa imza var ayet üzerinde. İki defa. Birinci imzasını altı bin üç yüz kırk altının e, on dokuzun katı olması, ikinci imzası da altı üç dört altının on dokuz. Yani iki defa mührünü basmış. Evet gerçekten bu kadar ayet var diye bizi iki defa tatmin ediyor. Başka ayet yok diyor. Yani altı bin üç yüz kırk sekiz değil, altı bin üç yüz kırk yedi değil, altı bin üç yüz kırk dört değil. Alın size iki tane mühür, iki tane imza. Aynı yerde iki imza var. Şimdi dördüncü basit gerçekten bahsetmek istiyorum. Besmele herkes biliyor. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Herkes bunu biliyor. Bilmeyen var mı yani? doksan yaşındaki kişi de biliyor. Neredeyse iki üç yaşındaki çocuklar da biliyor. Bu on dokuz tane harften oluşuyor. Ee, harflerini de teker teker buraya koydum. Ayrı ayrı da koydum.
Ee, bu sağ taraftaki ve sol taraftakini şeyden aldım. Ee, Reşat Halife'nin e, mucizeyi yayınladığı kitaptan aldım. Visual Presentation of the Miracle. Mucizenin görsel sunumu diye. Kur'an mucizenin görsel sunumu diye oradan aldım. Diğer bir basit gerçeğe değinmek istiyorum. Besmele'yi oluşturan dört kelime Kur'an'da on dokuzun katı sayıda geçmektedir. Besmele'yi hepimiz biliyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Bisim, isim, Allah, El-Rahman, El-Rahim. Bunlar da yani Besmele Kur'an'ın başına konulmuş. Ve yüz on üç surenin başına konulmuş. Bir surenin de ortasında bir tane Besmele de var. Yani bu kadar dikkatlerimizi Besmele'ye çekiyor. Sürekli ya Besmele, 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 Besmele. Kur'an'ın sonuna kadar Besmele. Yani dikkatlerimizi çekiyor yani. Niye bu kadar Besmele? Ee, Besmele'nin her şeyi on dokuzla örülü. Yani sadece harfleri sayısı değil. Sadece işte burada her bir kelimesi Kur'an'da on dokuzun katları şeklinde geçiyor. İsim kelimesi on dokuz defa geçiyor. Allah kelimesi on dokuzun katı. Rahman, Rahim bunlar on dokuzun katları şeklinde geçiyor. Bununla da kalmıyor yani. Besmele'de birçok şey var. Birazcık e, buraya kadar YouTube'dan bizi dinleyen arkadaşlar birazcık dikkatinizi çektiyse e, buraya kadar lütfen Besmele'ye daha derin dalın. Yani Besmele yüz on dört defa dikkatlerimizi böyle gözümüze sokar derecesinde artık tekrar edilen bir cümlenin e, bir cümlenin içerisinde ne kadar büyük mucizelerin olduğunu, Rabbimizin bir noktaya ne kadar şey sığdırdığını kendiniz görebilirsiniz. Hani bunun gibi bir sure getirin diyor ya, gerçekten de böyle bir şey yani. Muazzam bir şey ya. Bunu kendiniz inşallah görebilirsiniz. İsim kelimesini ben teker teker gösterdim. Reşat Halife'nin, aslında Reşat Halife göstermiş. O zaman böyle ilkokul öğrencisine anlatır gibi kitabında öyle anlatmış. O kadar basit ve güzel anlatmış ki. Bakın teker teker almış. Kaç tane isim kelimesi, hangi chapter no yani sure numarası, ee, hangi ayet olduğunu yazmış. Mesela beşinci surenin dördüncü ayetinde isim e, kelimesi var. altıncı surenin yüz on sekizinci ayetinde var. Rahman kelimesini teker teker buraya koydum. Rahman kelimesinin hangi ayetlerde geçtiğini merak edenler için teker teker durdurup bakabilirler. Bunlar doğrulanabilir, sayılabilir fiziksel gerçekler. Ee, öyle ben düşünüyorum böyledir, işte bana göre böyledir denilecek şeyler değil. Bakın teker teker hangi ayette olduğunu buraya koymuş. Kendiniz açıp teker teker orada gerçekten var mı yok mu bakabilirsiniz.
Allah ve Rahim kelimeleri çok uzun olduğu için buraya almadım. E, kitabın şeyi bu. E, bin dokuz yüz seksen bir veya seksen ikide yayınlandı galiba bu kitap. Oradan e, alıp teker teker şey yapabilirsiniz, e, inceleyebilirsiniz inşallah. Altıncı basit gerçek. E, şimdi kritik açılış ifadesi Besmele dikkat çekici bir biçimde Sure dokuzun başında yer almıyor. Yani yüz on üç surenin başında var ama bir surenin başında yok. Ha, ilginç yani. Gerçekten insanın dikkatini çekiyor ve tarih boyunca birçok kişinin dikkatini çekmiş ve birçok yorum yapılmış. Kuran yüz on dört yani on dokuz çarpı altı sureden oluştuğu için ve Besmele de açılış ifadesi olarak bilindiği için ilk bakışta Kur'an'ın yalnızca on, on üç, yüz on üç Besmele'ye sahip olduğu düşünülür. Evet, gerçekten e, Kur'an'ı okuyan birisi e, Besmelelerin yüz on üç defa olduğunu söyler. Çünkü Fatiha'da var, Bakara'da var, üçte var, dörtte var, beşte var, dokuzda yok. Sonuna kadar var. Dersiniz ki yüz on üç. Ancak bu eksiklik yani yüz on dört on dokuzun katı değil, ancak bu eksiklik yirmi yedinci surenin otuzuncu ayetinde tamamlandığını görüyoruz. Bu da bu kritik açılış ifadesini on dokuzun katına tamamlamış oluyor. Yani Besmele'nin on dokuz harften oluşması, her bir kelimesinin Kur'an'da on dokuz defa geçmesi, kendisinin de yüz on dört defa geçmesi, yani Kur'an'ın sure sayısı kadar geçmesi gerçekten tesadüfe yer bırakmıyor yani. Ee, burada dokuzuncu sureyi gösterdim. Herhangi bir mushaf bu. dokuzuncu sure. Başında görüyorsunuz. Beraatun minallahi ve Resulü diye başlıyor. Ee, Tanrı'dan ve elçisinden bir berae, bir ultimatomdur diyor. Ee, sure dokuz. yirmi yedinci suredeki ekstra besmeleyi de aldım. Bakın başında besmele geçiyor. Sarı ile işaretlediğim yerde birinci sarı başındaki besmele. Her surenin başında olduğu gibi bir besmele var. Bu da yirmi yedinci ayet. Pardon, otuzuncu ayet. yirmi yedinci sure otuzuncu ayette ekstra besmele. Yani toplamda yüz on dört besmele on dokuz çarpı altıya tamamlanmış oluyor. Diğer e, gerçeğe geçelim. Bunlar fiziksel gerçekler. Bunlar doğrulanabilir, sayılabilir, her zaman şahit olunabilir, her an şahit olunabilir gerçekler. Eksik besmele ile, yani besmelenin her tarafı on dokuz, her tarafı. Bu kadar yüz on dört defa tekrarlanan bir cümlenin her tarafı on dokuz. Eksik besmele, sure dokuzun başındaydı, ile ekstra besmele arasında yirmi, e, sure yirmide arasında on dokuz sure vardır. <clears throat> Bakın, Tanrı e, herhangi bir yerden eksiltmemiş ve herhangi bir yere de koymamış.
Çok kritik bir yerden eksiltmiş. Çok kritik bir yere koymuş. Arada on dokuz sure var. Yani on dokuz sure sonra koymuş. Bunu da Reşat Halife teker teker koy yazmış. Bakın dokuzun başında yok. Görüyorsunuz dokuzun başında chapter dokuz diyor. Sol tarafa bakın. Besmele ile başlamıyor sure. on Besmele ile başlıyor. on bir Besmele ile başlıyor. on iki Besmele ile başlıyor. on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz sure sonra yine Besmele ile başlıyor. Bakıyorsunuz yirmi, sure yirmi yedi ayet otuzda yine Besmele var. Yani herhangi bir yere koymuyor. on dokuz sure sonraya koyuyor. Ve e, dokuzuncu surenin başına Tanrı kendi ismini koymamış. Çünkü her şey onun kontrolünde ve ileride Mushaf'a iki sahte ayet ekleyeceğini biliyordu. Ve oraya kendi ismini koymaması, kendi ismiyle başlatmaması da buna bir işarettir. Diğer gerçeğe geçelim. Kuran başka hiçbir kitapta bulunmayan benzersiz bir olguyla karakterize edilmiştir. Hakikaten başka hiçbir kitapta yok yani. yirmi dokuz, yirmi dokuz sure, Kur'an'ın yüz on dört sureden oluşuyor biliyorsunuz. Bunun yirmi dokuz suresi on dört farklı Kur'an'ı başlangıç set ile başlar. Her set birden beşe kadar harften oluşmaktadır. on dört harf Arap alfabesinin yarısı bu başlangıçlara işaret etmektedir. Arap alfabesi yirmi sekiz harften oluşuyor. Bunun on dört harfi Kur'an'ın yirmi dokuz suresinin ilk ayetinde veya ikinci ayetinde, bir yerde ikinci ayeti harf olarak yazılmış. Başka hiçbir de kitapta görmüyoruz. Bu ne ya? Yani bakıyorsunuz surenin başında normal inceleyen birisi ya burada niye harf var yani? Hiçbir anlamı yok. Bir anlam ifade etmiyor. Burada niye var? Bu Kur'an'ı başlangıçların önemi on dört yüz boyunca ilahi olarak korunan bir sır kaldı. Sır olarak kaldı. Aşağıda herhangi bir Kur'an musafından hiçbir manipülasyon yok. İsteyen herkes açıp bakabilir. Elif, Lam, Mim. Arapça bilmenize de gerek yok. Üç tane harf. Elif harfi, Lam harfi, Mim harfi. Ne anlama geliyor? Şimdi ben e, kendi e, şeyimi koydum. Biraz da e, hatıralarımı <laughs> tazelemek için e, mucizeye tanık olduğum ilk zamanlarda e, bunların sayısını teker teker yazıp panoma asmıştım. Bunları aldım. İkinci surenin başında Elif, Lam, Mim geçiyor. dokuz bin sekiz yüz doksan dokuz defa geçiyor. on dokuzun tam katı. Üçüncü surede Elif, Lam, Mim geçiyor. beş bin altı yüz altmış iki on dokuzun tam katı. Yedinci sure Elif, Lam, Mim, Sad geçiyor. on dokuzun tam katı. Onuncu surede Elif, Lam, Ra geçiyor. on dokuzun tam katı şeklinde geçiyor. Bunları hepsini e, buraya koydum.
on dokuzuncu surede Kaf, Ha, Ya, Ayn, Saat geçiyor. yedi yüz doksan sekiz defa sayıyoruz. Ta, Ha, Ta, Sin, Ta, Mim, Ta, Sin, Ta, Sin, Mim. Bunlar şimdi e, huruf-u mukattalar surelerin içlerinde de on dokuz defa geçiyor. Daha da zorlaştırarak, daha da böyle yapımı imkansız hale e, gelerek e, ardışık sureler arasında da bir matematiksel e, sayım yapılmış. Yani diyelim ki ben bir yazı yazıyorum, başına bir harf koyuyorum veya harfler koyuyorum. O yazı içerisinde o yazı hem anlamlı olacak, hem okunuşu mükemmel olacak, hem harika olacak, hem de o harfi belli sayıda koyuyorum. Tamam ya, itiraz edebilir, diyebilir ki bunu bir yazıda yazdım. Peki birkaç bölümde bunu yap. Böyle bir itiraz da gelebilir diye birkaç bölümde de bu harfler iç içe geçmeli şekilde on dokuzun katları şeklinde dizayn edilmiş. Mesela yirminci sure, yirmi altıncı sure, yirmi yedi ve yirmi sekizde e, ta harfiyle başlıyor. Aralarındaki bağlantı bu. Kimisinde ta'dan sonra ha geliyor. Sin, mim geliyor. Sin, mim geliyor. E, ta, sin, mim geliyor. Bunlar birbiriyle bağlantılı olarak toplamda dokuz yüz kırk dört defa on dokuz çarpı çıkmamış orada. doksan iki mi artık bilmiyorum. E, yirmi dokuz, otuz, otuz birde Elif, Lam, Mim geçiyor. Yine o sure içerisinde on dokuzun katı şeklinde geçiyor. otuz altıncı sure Yasin suresi. Herkes Yasin'i biliyordur. Yani teyzeye gidin sorun, bir Yasin hiç dinledin mi? E, mezarlıklarda Yasin okunur. Bu surenin e, ismi de başındaki iki harften gelir. Y ve S. Bu Y ve S'yi sayıyorsunuz. iki yüz seksen beş defa yapıyor. Basit gerçek. Herkes görebilir. Herkes e, dokunarak sayabilir. Hamim tablosunu inceleyin. Gerçekten harika, muhteşem bir şey. Hamim sadece on dokuzun katı geçmiyor. Hamimlerin birçok özelliği var. Kaf harfi, Nun harfi, bunlar hep on dokuzun katı şeklinde dizayn edilmiş. Şimdi ben e, dediğim gibi e, ilk aldığım Kur'an buydu. Gerçekten sadece Kur'an deyince bütün e, yani özgürleşince zihnim, ilk heyecanla evde Kur'an meali yoktu. İlk heyecanla e, al, gidip aldığım Kur'an buydu. Hatta e, gerçekten benim için çok heyecanlı günlerdi. E, bunu e, burada bir kırtasiye vardı. Oradan e, almaya gitmiştim. Onu da kısaca anlatayım. Yani Kur'an'ı o kadar çok merak ediyorum ki, yani sadece Kur'an diyeceğim ve dinimi sadece Kur'an'dan öğreneceğim. O kadar büyük bir merakım var ki e, kırtasiyeye giden yolu böyle e, dolanamamıştım. Yani kestirmeden gitmek e, şey yapmıştım. Yani heyecanla gidip Kur'an'ı sanki böyle yeni gelmiş gibi e, bu bunu o zaman almıştım ve kendim saymıştım. Mesela Kaf harfi elli ikinci sure. Burada kendi yaptığım işaretlemeleri koydum. Herkes herhangi bir musafı alsın. elli ikinci sureyi açsın. Kendisi doğrulasın. Kaf, yani surenin ismi de Kaf.
Hem surenin ismiyle dikkat çekiliyor hem de en başında kaf harfi var, onunla dikkat çekiliyor. Bakın e, kaf harfini teker teker sayımlarını gösterdim. E, bu birinci sayfa. İkinci sayfa bakın on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir. Sayfanın sonunda kırk bire kadar saymışım. Ve sayfanın sonu elli yedi. elli yedi defa. on dokuz çarpı üç defa geçiyor. Yani bunları herkes kendisi doğrulasın. Herkes kendisi saysın. Baksın. Körü körüne kabul etmesin. Ben düşünüyorum burada kaf elli yedi defa geçti demiyoruz yani. Bakın gidin kendin, kendiniz görün. Bize inanmayın. Körü körüne kimseye inanmayın. Kendiniz sayın, kendiniz doğrulayın. Eğer gerçekten benim düşünceme göre biraz samimiyet varsa Tanrı gerçeğe yönlendirecektir. Ee, diğer kafa e, bakmak istiyorum. Bunu e, Reşat Halife gerçekten dediğim gibi böyle teker teker basit, sade, işaretliye işaretliye göstermiş. Yani yıldızlarıyla diğer mesela kaf geçen surede de elli yedi defa geçiyor. on dokuzun üç katı. Kaf biliyorsunuz Kur'an'ı temsil ediyor. Kaf ve Kur'an-ı Mecid, şanlı Kur'an diye Kur'an'a dikkat çekiyor. Ee, Kaf toplamda yüz on dört defa geçiyor. Yani Kur'an'ın sure sayısı kadar geçiyor. Burada kaf sayılarını durdurup teker teker bakabilirsiniz. Bu herhangi bir musaf yani. Bu e, herhangi bir yerden alacağınız herhangi bir musafın üzerinde fiziksel olarak göreceğiniz harfler. Herhangi bir manipülasyon yok. Ben böyle düşünüyorum, böyle inanıyorum diye bir şey yok. Artık biliyoruz yani bu harflerin on dokuzun katı şeklinde dizayn edildiğini, özel olarak oluşturulduğunu biliyoruz. Bakın kırk ikinci surede de on dokuzun üç katı şeklinde geçiyor. Toplamda yani düşünün, bir metin yazıyorsunuz, bir anlamı var, bir şeyler anlatıyor ve başına harf koyup o harfe dikkat çekiyorsunuz ve o harfin sayısını belirli oranda yap- yapıyorsunuz. Yani Subhanallah, bu gerçekten muazzam bir şey. Bu mükemmel bir şey yani. Ee, Yasin suresi bütün teyzelerimizin, ninelerimizin, dedelerimizin, yediden yetmişe herkesin bildiği bir sure. İsimden de biliyor. Hatta Yasin günleri düzenlenir. Ya bir Yasin okur musun der. Sürekli Yasin kampanyaları vardır. Yasin günleri vardır. İsmini de Y ve S'den alır. Bakın Y ve S başında geçti. Teker teker adam yıldızla göstermiş yani. Daha ne yapsın? Teker teker inceleyin. Bakın, yakınlaştırın. Bu kitabı isteyenlere de gönderebilirim inşallah. İnternette de var. Mescid Tuğsa'nın sitesine girip de şey yapabilirsiniz. Bakın iki yüz seksen beş defa geçiyor. on dokuz çarpı on beş. Herhangi bir sayı değil. iki yüz seksen altı değil, iki yüz seksen dört değil, iki yüz değil, yüz elli değil. Belli bir sayıda geçmiş. Hem anlamlı bir metin hem de harfler belli bir sayıda geçmiş. Yani gerçekten mükemmel değil mi yani?
on dokuzuncu sureyi de aldım. Ee, bunu teker teker yıldızla göstermiş. Kaf, kef, ha, ya, ayn, saat harfleri geçiyor. En fazla burada geçiyor. on dokuzuncu surede en fazla geçiyor. En fazla harf geçiyor. Bakın yani tesadüf değil yani. on dokuz mucizesi on dokuzuncu surede en fazla hurufu mukatta ile, bakın yani bu harfler belirli sayıda dizayn edilmiş, seçilmiş. Bunlar belirli sayıda sayılmış yani. Bu muazzam bir ilmi gösterir. Muhammed Peygamber bunları sayacak vakte de sahip değildi. Zamana da sahip değildi. Psikolojik e, atmosferi de yoktu. Bir insan bunu yapamaz yani. Mümkün değil. Evet, evet on dokuzuncu suredeki bütün kef, ha, ya, ayn satları görüyorsunuz. Kendiniz de açıp sayın. on dokuzun kırk iki katı şeklinde dizayn edilmiş. Evet, teşekkür ediyorum. Benim anlatmak istediklerim bunlardı.